Bayburt mutfağından sıvıklı gendime pilavı. Yarım kilo dana kuşbaşı et. üç su bardağı yarma, bir su bardağı barbunya, bir su bardağı beyaz fasulye, iki adet soğan, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik. Merak etme, senin e, düdüklüden korktuğunu hatırlıyorum. Etimi çıkarayım, koyalım, aşağıya veririm.
Peki.
Tamam mı Meral'e? Dana eti istedin.
Evet.
E, yarım kilo yıkadım koydum istiyorsan.
Yarım kilo.
Yarım kilo kuşbaşı dana etimiz. Ne koyayım içine?
E, tuz, karabiber e, varsa biraz da kekik atalım. Ete, lez ete lezzet vermesi adına senin gibi
Olmam mı? Olmam mı? <laughs> İyi mi?
olabilir.
Şuradan da kekiğimiz. İyi mi?
Evet.
Hepsinden birer çay kaşığı kekik, karabiber, tuz.
İlave. Tuz.
Tuzu ilk başta atmaz genelde çoğu. Sen attın. Hı?
Lezzeti içerisinde kalsın.
Sizin oranın etlerine benzemez ama fena değil benim de kasabım. Ne kadar su?
İki bardak su koyalım.
Evet, hazırız. Düdüklümü kapatıyorum. Sen niye düdüklüden korkuyordun onu hatırla.
Alışkanlık yok yani, evde hiç kullanılmadı.
Ha. Bunu aşağıki mutfağıma Serkan'ın bırakıverir bence. Meral'e teslim eder. Teşekkür ediyorum. Şimdi gendime pilavının, sıvıklı gendime pilavının etini koymuş olduk. Yarım kilo kuşbaşı dana eti. Şimdi sıvıklı gendime pilavı.
Kendime pilavı.
Dövme de diyorsunuz. Buğday, bildiğimiz buğday aslında bu, değil mi?
Evet.
Bunu haşlattın bana sen.
Evet, haşlayacağız.
Hazırladım. Barbunya haşladım. Ondan sonra talimatlar üzerine kuru fasulyeni haşladım.
Evet.
Sabah e, dana etimizi sizle birlikte koyduk. Bunu baştan mı yapalım diye böyle bir tereddüt ettik. O yüzden sabah sen koyduk etini. Dana eti kuşbaşı iki bardak suyla haşlamıştık.
Kuşbaşı olarak.
Şimdi hepsini birleştirip muhteşem bir pilav yapacağız. Soğan doğrayacağız.
Sadece soğan kavuracağız.
Elde mi doğrayacaksın?
Tahtada doğrarız.
Tamam. Şöyle sen mi doğrayacaksın? Doğra hadi.
Doğrayayım.
Tereyağı mı istersin, sıvı yağda mı kavurmak istersin?
Tereyağı.
Ne kadar koyayım tereyağı? Bir, öyle mi?
Yeterli. Evet, bir kaşık yeterli.
Biraz da sıvı yağ damlatayım mı?
Olur, daha lezzetli olur.
Ben de seviyorum öyle karıştırmayı.
Evet, bunu da ilave ettikten sonra
Diğerlerini kavuracak mısın? Gendimeyi falan.
Hayır, hepsini üst üste, hayır.
Hmm.
Hepsini üzerine ilave edeceğiz. Önce et suyunu ilave edelim, etiyle beraber komple.
Komple etiyle birlikte.
Evet.
Tamam. beş yüz gram dana kuşbaşı et iki bardak suyla haşladık.
Kuşbaşı.
Suyunu da ziyan etmiyoruz.
Olduğu gibi. Bir bardak renkli fasulyemizi ilave ediyoruz.
Renkli dediğim böyle alaca olduğu için öyle söylüyorsun.
Alaca, evet, evet.
Renkli barbunya yani bizim bildiğimiz. Fasulye de koyayım.
Evet. Bir bardak da renkli fasulye, beyaz fasulye.
Çok güzel gözüktü. Siz bunu böyle günlük mü yapıyorsunuz yoksa şey mi? Canınız hani biri geldiğinde falan mı?
Günlük, hayır hayır, günlük yapıyoruz.
Fasulyeyi de ilave ediyorum. Bunların hepsi fasulye ve barbunya akşamdan ıslatılmış ve biraz haşlanmış. Üstüne gendime.
Evet, bu birazcık aşım kaynasın.
Tamam.
Kaynıyor zaten.
Bunu da mı ölçüyle koyalım?
Hayır, onu olduğu gibi. Karabiber ve tuzunu ilave edebilir miyiz?
Olur. Burada üç kase, çok büyük değildi kaselerim. Buğday haşlamıştım. Onu da ilave ettik. Bol karabiber, tane benim karabiberim çok güzel gözüküyor. E bir de hadi kemah tuzu da ekleyeyim. <laughs>
Bir bardak su ilave edeceğiz.
Hı.
Ardından bir kase, bir kaşık da tereyağını üzerine bırakacağız. O kendiliğinden yayılacak.
Hı.
Ek bir ilave olarak.
Şöyle bir bardak su. Bizim malzemelerimizin hepsi haşlandığı için aklınızda olsun. Normal pilav yaparmış gibi düşünmeyin. Yeter mi?
Evet, yeterli.
Tamam.
Sulu zaten. Pilavın sıvıklığının özelliği sulu olması. Evet, onu da üzerine bırakıyoruz.
Karıştırmıyorsun.
Kendiliğinden erir. Parçaları şöyle farklı bölgelere savuşturarak.
Hı. Oo, bu benim pilavım.
Evet. Biraz suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Pilavımız hazır.
Bu benim pilavım resmen. İşte bu kadar kolay. Kapadık.
Evet.